Şimdi hocam, şimdi bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani daha doğrusu Trump'ın ne yaptığına dair bir şey soracağım. Yani işte DAEŞ bitti.
Evet.
DAEŞ'le Türkiye mücadele eder artık. YPG'ye sırtını döndü.
Hı hı.
Patriot'lara ve F-35'lere bir onay çıktı.
Hı hı.
Hakan Atilla davası sonuçlanmak üzere.
Hı hı.
Ne oldu Trump'a?
Evet. Şimdi aslında şunu teslim edelim.
<laughs> Yani bizim Türkiye, ay canım Türkiye'm mi dedi?
Evet. Evet.
Hani bunu hiç kimse herhalde Türkiye'de inanmıyor.
Yok. <laughs> Öyle olmadı.
Şimdi siz ajandasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Yani Trump böyle bir sağlıklı bir kafa yapısında mı? Yoksa gerçekten bir satranç mı oynuyor? Yoksa kafası farklı mı işliyor?
Evet.
Ne oluyor?
Şimdi yani çok ajandalı mı bilmiyorum ama yani ama en azından Suriye'de buldukları şey kendi ajandası değildi. Yani onu net saptayalım. Yani pür Trump için söylüyorum bunu. Ama iki başkan dönemi geçti. Bu ısrar devam etti diyorduk hep. Bugün de yine aynı noktadayız. Peki neydi o? O ısrar niyeydi? Yani nedir o ısrar? Bir terör örgütüyle mücadele etme bahanesiyle bir başka terör örgütünü meşrulaştırma çabası.
PYD, YPG ile herhalde. Evet.
Onu silahlandırma, aklını, stratejisini, üniformasını falan vererek.
Şimdi bundan vazgeçti mi Trump? Her şey. Evet.
Şimdi dolayısıyla ve bu zamana yayılmış bir şeydi. Şimdi hep bu şöyle yönüyle bakıyoruz. Yani Amerika planlar, sahaya sürer, uygular. Ama vazgeçecek olursa da yine o kendi iradesiyle ve refleksiyle bunu yapmış olur falan. Şimdi sahadaki yaşanmışlıklarla bağını kurmadığınız takdirde bu eksik kalır. Kuşkusuz irade, onun vereceği iradeyle bu oluyor. Ama şu net, o iradeyi o noktaya getiren başka hiçbir şey yok mu? İki tane çok önemli hamle yaptı Türkiye. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Operasyonu.
Zeytin dalı. Hı hı.
Bu nasıl bir oluşumdu? Bir süpürme hareketiydi. PKK-PYD kendisi gibi düşünmeyen Kürtlere de zulmederek. Onların büyük bölümü Türkiye'ye sığındı. Ve bakın Suriye'nin kuzeyiyle Irak'ın kuzeyinin sosyolojik, etnik dağılımı falan birbirine benzemez. Daha parçalı yapıdır Suriye'de. Yani Kürdü, Türk'ü, Arabının iç içe yaşadığı bir coğrafyadır Suriye'nin kuzeyi. Öyleydi. Yani Suriye, Irak'ın kuzeyinde daha fazla
Sadece Kürt nüfusu yok orada. Her türlü nüfus var.
vardı. Ne yaptı? O Suriye'nin kuzeyinden başlayan süreçte Aynel Arap, Kobani dedikleri şey. Sonuçta o neydi? Adeta orada bir PKK'laştırma çabasıydı. Direnen, kendisi gibi düşünmeyen Kürtlere de zulmetmenin anlamı buydu. O yüzden biz buraya hiçbir zaman bir Kürt oluşumu, Kürt etnisitesinin bu değil, bir terör koridoruydu. Enerji içerikliydi. Doğu Akdeniz'in yükselen, iştah kabartan doğalgaz jeopolitiğinden nasiplenen, burada halkları birbirine düşmanlaştırıp ikinci bir İsrail oluşumunu gerekli kılacak bir garnizon devletçi esas itibariyle.
Uzun soluklu bir projeydi ve Türkiye'yi içe kapatan, Türkiye'nin bu bölgelerdeki o gönül pencerelerini, bağlarını harekete geçirmesini engelleyecek bir çalışma. Şimdi batıya doğru ilerlemesini bu iki hamle durdurdu. Bu sefer Fırat'ın doğusunda bir derinleşme, bir bütünleşme hali ortaya çıktı. Türkiye kararlılığını orada da ortaya koydu. Geliyoruz dedi. O müdahaleyi orada da yapacağız. Hatırlayın bundan bir tabii.
İki referansımız vardı. Artık oradan da referansı alınca
Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir daha eski bir tarihte <clears throat> şunu demişti. Zaman zaman üniformalarınızın, bayraklarınızı görüyoruz terör örgütlerinde Amerika'ya seslenerek. Onları toplayın, yerden toplamak durumunda kalmayın. Yine mealen söylüyorum. Çok önemli bir uyarıydı. Şunun altını hep çiziyorduk. Amerikan ordusu oradaki sınırlı da olsa, işte özel kuvveti neyse, Mehmetçik'le karşı karşıya gelmek ister mi?
istemez.
İstemez. Tabiatıyla biz de dedik. Biz sizinle savaşmak istemiyoruz Amerika'yla.
Biz de istemeyiz. Tabii. Hı hı.
Biz teröre karşı mücadele veriyoruz. Seni uyarıyoruz. Bir terör örgütünün insanlığa karşı suçtur. Bir terör örgütünü destekleme. Ona akıl verme, strateji verme, üniforma, silah verme. Yani bu büyük bir suçtur. Büyük bir çelişkidir. Bugüne kadarki çizginle, söylediklerinle hiç uyum sağlamayan bir şeydir.
Peki hocam Trump tamamen Suriye politikasından da mı çıktı? Yoksa yani çıkarları devam ediyor mu bölgede?
Hayır, o mümkün değil. Şimdi bakın, bir kere şunu net saptayalım. Bu çekilmeden neyi anlayacağız?
Evet, yani şimdi
Neyin çekilmesi? Şimdi ben çekiliyorum, hata ettim, bir terör örgütüyle bir terör örgütü falan mücadele edilemezdi. Bütün silahlarımı, envanterimi tek bir tanesine kadar tutmuş durumdayım. Hepsini geri topluyorum. Bu örgütü terör örgütü olarak bir kez daha ilan ediyorum.
hiçbirisi yok.
PYD'yi PKK'dan ayırmıyorum. Türkiye'nin yanındayım. Bu mücadeleyi birlikte sürdüreceğiz.
<laughs> Çok güzel, <laughs> çok güzel.
Suriye'nin geleceğinde de bütün bu mazlum halklar birlikte olacaklar.
İnşallah Trump'a feyz olursunuz.
Evet.
<laughs> Güzel olurdu.
Şimdi <laughs> bu söylenmiyor tabii.
<laughs> Bunların hiçbirisi yok.
Yok tabii.
Evet, hiçbirisi yok. Biz silahların bile nasıl olacağı, nasıl toplanacağını bilmiyoruz.
Yani olur ya Türkiye tabii, yani Türkiye bu Fırat'ın doğusuna müdahale edecek. Mehmetçik buraya müdahale edecek. Yani bu bir savaş halidir. Teröre karşı verecekleri mücadelede bizim de burada özel kuvvetlerimiz var. Bir şey olur, çatışma hali doğar falan. Bu işten biz maliyeti yüksek bir durum çıkar. Bunun kararıdır. Bunu net saptayalım. Dolayısıyla o iş adamı bence bu.
Aslında en basit bakış açısı bu. Değil mi? Yani bu kadardır diyorsun.
Evet, iş adamı kafasıyla böyle baktı. Bunu alalım dedi.
Tamam.
Şimdi üniformalar alındı aslında. Şimdi bundan sonra bakacağız. Temkinli bakıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi. Bekliyoruz bakalım. Bu çekilmenin rengi ne olacak? Terör örgütü etkisizleştirilecek mi? Bize destek olunacak. Türkiye hiç vazgeçmeyecek. Bu mücadeleyi sürdürüyor. Bugün sınır hattındadır. Her şey, bütün hazırlıklar tamamlanmıştır.
Şimdi Irak'a geldi.
Ha, şimdi tabii burada Irak'ta yani
Trump sürpriz bir şekilde tabii orada bir cümle sarf etti. Dedi ki bakın dedi, biz Irak'tan çekilmiyoruz.
evet.
Aslında gerektiğinde, ihtiyaç duyulduğunda Suriye'yi de buradan yönetiriz dedi.
Biz Suriye'ye tekrar gidebiliriz. Ha. Aslında Türkiye'ye bir zaman veriyor herhalde. Biz operasyonu yapalım.
Kendisi de zaman kazanıyor.
O da zaman kazanmış oluyor.
Yani bu bir tam da zaman kazanma fazında gelen bir şeydi. Peki bu zamanın şeyi nedir?
Hmm.
Yani merhaleleri nedir? O yüzden söylüyoruz ki her seçim dönemi önemlidir Türkiye için. Düşünün ki bu kararlılık sonuç almıştır. Bu Türkiye'nin kararlılığıdır. Bu bizzat Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlılığıdır, direncidir, inancıdır. Şimdi dolayısıyla bu süreçte bu kararlılığın, bu siyasi iradenin zayıflaması, kararlılığında aşınmanın ortaya çıkması, maliyeti daha düşük bir Amerika açısından, buraya niyetlenenler açısından, Amerika'nın derin devleti, Türkiye'yi sevmeyenler açısından, hadi Trump'ı biraz ayrı tutalım. Peki bütün bunlar için daha az maliyetli bir şey değil midir?
<laughs>
Zaman bunun için gereklidir onlar için. O yüzden çıkacak her seçim sonucu, önümüze gelen her seçim sandığı bir milli mücadele sandığıdır. Bunu unutmayalım. O yüzden söylüyoruz ki burada bütünleşelim.
Yani yerel seçim diye geçmeyin diyorsunuz. Hı hı.
Bütün siyasi partilere çağrı yapıyoruz o yüzden. Bakın burada hiçbir gedik vermeyiz demeleri. Hiçbir şekilde biz de iktidar olsak aynı mücadeleyi veririz diyebilmelerini istiyoruz. Öyle görmüyoruz ama. PYD sınırda olursa çok sıkıntı olmaz. Afrin'e girmeyin. PYD zaten terör örgütü mü değil mi tam emin değiliz diyen siyasi parti dili aslında ne yapıyor? Bayrak sallıyor. Biz buradayız diyor. Eğer bu siyasi irade zayıflarsa, biz yetki alırsak biz burada sizinle bu süreci yürütebiliriz mesajı veriyor. Bunu unutmayalım.
Peki, unutmayalım. Şimdi çok kısa bir aramız var.
Tamam.
İzleyicilerimiz de bizden ayrılmasınlar. Evet. Aradan sonra tekrar beraberiz. Evet, 7. gün biliyorsunuz sevgili seyirciler, bütün bir haftanın değerlendirmesi oluyor.
Evet.
Biz de elimizden geldiği kadar bütün bir haftayı değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi Binali Bey'in kazanma ihtimalini soranlar olmuş.
Evet.
<laughs> Ama biz onu herhalde anket firmaları sahipleri yapsınlar ama sizin de mutlaka düşünceniz vardır bu konuda diye düşünüyorum.
Evet. Yani tabii şimdi şöyle bir her seçim öncesinin bir aritmatiği bir önemli veridir. En önemli sonuç odur. Yani en önemli kamuoyu araştırması zaten ortaya rengini verir.
Aynen öyledir.
Şimdi 24 Haziran tabii çok uzun bir süre geçmedi üzerinden. Oradan edineceğimiz çok sayıda veri var. Bir de tabii adayların profilleri de son derece önemli.
Evet.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı dün de onu ifade etti. İstanbul'a ne denli değer verdiğimizin bir karşılığıdır bu dedi. Aday profilini, aday yani Sayın Binali Yıldırım'ın İşte pratik, üreten, projeci, İstanbul'la olan bağı. Mesela herkes onu çok sonraları İstanbul'a gelmiş bir İstanbullu olarak bilirken o ortaokulu bile İstanbul'da okuyan birçoğuna göre çok daha fazla İstanbullu olduğu ortaya çıkıyor.
İstanbul'da okumuş bir isim. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Ama bizlerin tabii soy, kök, o bağlar her zaman diri canlıdır. Sanki işte evet çok severiz.
Çok severiz değil mi? <laughs>
Erzincan'dan daha çok İstanbul'da yaşadığını öğrenmiş olduk.
Hı hı, hı hı.
Bir de tabii tecrübeli, başarıları, ağırlığı ve sonuç alma başarısı, siyasetteki üslubu, yaklaşımı, sadeliği, bütün bunlar açısından sempatik karakter.
Tecrübeli bir siyasetçi. Yani evet. Hı hı. Hı hı. Sempatik bir karakter.
O açıdan ben hiç şüphe duymuyorum.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani başarıyı hedeflemişseler o başarıyı elde edecek durumdalar.
Evet.
Şu da tabii çok önemli. Bu Cumhur İttifakı'nın niteliği, esası, hedef. Bu eklektik, yan yana duran, konjonktürel, sadece bir döneme ait kazanılan koltuklar, elde edilen başarılarla sınırlı tutulan bir hedef değil bu. Yeni Kapı'da mayalandı. Tüm Türkiye'de o demokrasi nöbetleri, istiklal nöbetleriydi aynı zamanda. Bir kez daha bunu deneyenlere, deneme niyetinde olanlara sadece Türk bayraklarıyla verilmiş bir cevaptı.
Evet.
Asla bir daha böyle bir şeye yeltenmeyin. Biz Suriye değiliz, bizi Suriye gibi yapamazsınız. Bu ülkenin istiklal tutkunu, Türkiye sevdalılarının büyük bir buluşmasıydı o. Onların inancı, direnciydi. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın anlamı veren budur. Siz araya gitmeden önce bir kavramı hatırlattınız, beka meselesini. Bakın bu son derece önemli bir şey. Yine buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz. Bekanın lügat sözlük karşılığı varlık yokluk ayrımıdır. Var olabilmek, sürdürebilmek, varlığını, kıymetini, değerini koruyabilmektir. Bu sadece işte bir dönem bazı terör örgütlerinin saldırılarına muhatap olmak, bunları püskürtmekle sınırlı bir şey değil. Türkiye'nin beka meselesi istiklal meselesidir.
Peki. İstiklal meselesi önemli bir söz.
Bu yürüyüş 100 yıllık, belki 1000 yıllık bir büyük meseledir.
Peki. <laughs>
O açıdan Türkiye'nin ekonomisi ayrı, beka meselesi ayrı falan değil. Türkiye'nin ekonomisi de bir beka meselesidir. Bunu da gördük.
Çok önemli. Doğru. Doğru.
O açıdan bu yeni döneme bakarken, 2019'a bakarken Türkiye'nin bu istiklal yürüyüşü devam edecektir. Türkiye'nin bu temel iddiasıdır. Türkiye'yi Türkiye'den yönetilme kararlılığıdır. Bu duygularla bizi izleyenlerin de yeni yılda sağlık, huzur, umut içerisinde ve Türkiye sevdaları hiç eksiltmeden geleceğe güvenle bakan bir bu yürüyüşümüzün neferleri olmayı diliyorum.
İnşallah. İnşallah.
Onlara da sağlıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. 2019 mesajınızı da almış olduk bu anlamda.
Sağ ol. Evet, sağ ol.
Çok teşekkürler.
Rica ediyorum. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık. Sevgili seyirciler, hani klişe var ya, bir söz, seneye görüşürüz diye hep bu söylenir.
Evet. <laughs>
Önümüzdeki hafta pazar günü yine inşallah sizlerle beraber saat 12'de 7. gün programında olacağız. Konuğum kim ben de bilmiyorum. Neler yaşanacak çünkü Türkiye'de onu bilmiyoruz. Mutlu seneler, huzurlu ve sağlıklı seneler dileyim ben de kendi adıma. Görüşmek üzere, hoşça kalın.